Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İtopya'da itopya.com'dan Türkiye'nin en pahalı bilgisayarını toplayacağız. Bakalım. Sistem montaj hizmeti 13.900K mı? Yok lan. 13.900 KS 6 GHz mi? Ön bellek. Şuna bir bak. Lan dur. Neyse boşver. En yüksek fiyat Z690 Unify MSI'ın. Abo. Seç bunu. RAM. En yüksek. Kaç? 64 GB. Bizim anakart kaç tane destekliyor? Lan. Z690 kaç tane RAM? 128, 32, 32, 32'den 4 tane destekliyor. Seç bunu. Tam olur bu. Tam bu olur. Ekran kartı en yüksek fiyat 4090, 48 milyar. Üf. Şimdiden 90 <laughs> milyar etti lan. <laughs> Paraya bak. Bak Cooler Master Cosmos Infinity. Üf. Oğlum. Ay şu kasa bende olsa var ya. Kimin? Cosmos. Bu hangi markaya bağlı? Ha, Cooler Master'ın 30. yıl dönümü. Kendin yapmanın 30. yılını kutluyoruz. Yükseltilmiş arka panel yapısı. Ana renk Degrade mor. Sınırlı sayıda rozet. Oha, bu çok iyi. Sistemin her... Oha, 999 tane sadece. Oğlum bu çok iyi lan. Çık. Seç bunu, 48 milyar. En yüksek fiyat seç baba. 3 420 milimetre. 8 milyar kasa fanları. En yüksek fiyat. 1,5 milyar da bu power supply. Rocktor vardır. Rocktor'lar güzel. Thermaltake FSA Asus Thor. Rocktor. 8 ama en pahalıyı seçeceğiz dayı. 2000 Watt 80 Plus Platinum. Full modüler. Çok iyi. Full modüler de şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın göstereyim. Belki bilmeyen küçük kardeşlerim vardır. Küçük arkadaşlarım vardır. Full modüler buradaki ATX pin konnektörleri, işte CPU, GPU, SATA konnektörleri vesaire vesaire, bunların hepsi modüler. Yani kullandığın kadarını takıyorsun sadece power supply. Bakın buralara takıyorsunuz işte. Şuralara sadece kullandığın kadar takıyorsun. Bunun avantajı ekstra kablo kirliliğinden kurtuluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey full modüler olması. Ya ben bilgisayar alırken de full modüler ona bakmadım da. Sallam benimki de Aerocool 500 watt ne öyle bir şey. Çöp bir sistem zaten. En yüksek fiyat. 8 TB NVMe M.2 SSD, okuma yazmasına bakalım.
PS, PCI, PS, PCI Express 3.0. 4 tane. He. Tamam. PCI Express 4.0. 3.0 pardon. Oğlum baksana. Okuma 3 3.4 GB. Yazma 3 GB. Tabi bunlar şeyde, pratikte de. Çok iyi, manyak bir şey ya. Bunu seçelim. Sabit disk de seçelim. 16 TB de bu olsun. Ses kartı da zaten 2 tane var. Ugreen. Monitör 115 milyar mı? Anana avradını. Klavye en pahalısı. SteelSeries Apex Pro Mini İngilizce. Mouse en yüksek Razer Naga V2 Pro kablosuz RGB MOBA Gaming Mouse. Above. Oğlum kaç? <laughs> 330 335 milyar oldu lan. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? 2 milyar bu. Bunlar stokta mı yok? Varmış. SteelSeries RTX Nova Pro. Oha, 10 milyar. <laughs> Oha. Ne uğradı? Ne oluyor lan? Kulaklık standı. 2,5 milyar kulaklık standı. Ses sistemi. Razer Nommo Pro 2.1. Mikrofon. Shure. Shure diye mi okunuyor? 12 milyar 872 TL. Kamera. Abi bu kameraya bayılıyorum ya. İnşallah bir gün benim de olur ya. Logitech Brio 4K Ultra HD. Oğlum bu çok, bak dur. Görüntü. Aa bu şey. Elgato. Bak zaten hepsi Elgato. Bir tane farklı bir marka var. Action Tech diye. Boşver abi Elgato. Bir şey alacaksan Elgato'dan ya. Bu görüntü kaydedici. Game Capture. Hem aktarıyor hem kaydediyor. 11 milyar ne? 12 milyar. Hangisi daha pahalı? 47 63 47. Bu daha iyi ya. Yayıncı aksesuarları. Mikrofon düzenleyici. Oyuncu koltukları. 11 milyar MSI'ın. Wireless adaptör. Üf, 2 milyar. VDSL modem. 2,5 milyar. Güç kaynağı. 6,5 milyar. Oğlum ne oldu lan? Oğlum kaç para oldu ben hesaplayamıyorum. Kaç? Bu da 4 terabayt. Taşınabilir SSD. İşletim sistemi 11 Pro. Ofis yazılımı yok baba, ofis yazılımı. Baba kaç para olmuştur biliyor musun? Bak hesaplayalım. Oğlum en son 350'lerde bıraktım. Burada 10 yani 20 falan tutsa, yok lan 30 falan, 450 430, oy 443 milyar 642 TL 94 kuruş. Dayı bu taksitle kaç olur bize?
Bak 9 artı 2, 9 artı 3. Bak maksimum. Bakayım en ucuzu, yani vade farkının en ucuzu hangisi alınır? La bunu alacak adam Allah kitap aşkına taksit alırsa kendisine benim selamımı iletin. Bunu PDF olarak kaydedeyim. Tamam, aynen. Bunu bak şeyin altında bak vereceğim, bakarsınız. Bak ben bakayım. Oğlum baksana 443 milyar. KDV dahildir. Tabii efendim. <laughs> Oğlum manyak sistem oldu la. Bak tek tek parçalara bakalım mı? Aşağıdan. Windows 11 Pro. Corsair 4 TB. Bak 4 TB. 4 TB burada, bak, aklınızda tutun. Bu ne? Heh, güç kaynağı. Ama bu şey taşınabilir herhalde, değil mi? Aynen, bu taşınabilir. UPS'ler var ya, Unlimited Power Supply mı öyle bir şey. UPS öyle bir şey. Bir Asus Dual Band. Aslında bundan daha iyi modemler vardır. Çok vardır. Asus'un var yine ROG serisine bağlı. Wi-Fi adaptör 2 milyar. Oğlum manyak para lan. Baksana oğlum, bu paraya millet ekipmanını, bilgisayarını, her şeyini diziyor. Sadece koltuk parasına. Düzenleyici mikser. Yayın perdesi. Elgato Game Capture. Logitech Brio 4K. Mikrofon. Oğlum şunlara bak. Kulaklık SteelSeries Arctis Nova. Bak şu kaç para mesela, Akakçe'den bakalım. Oğlum 9 milyar. Burada 1 milyar fark koyuyor. Oğlum baksana. Kendine ait düzenleyicisi var lan. Bak mesela şundan var mı? Türkiye'de bundan var mı? Bu kaç var mesela? 115 milyar. Oğlum manyak mısınız lan? Deli misiniz oğlum? 114 milyar nasıl verilir lan buna? 116 milyar PTT AVM'de. <laughs> Ugreen 15 santim ses kartı. 16 TB burada, 8 de burada. 16 8 daha 20 24. Orada da 8 vardı. Aklınızda tutun dedim ya, bak 24. Baba 24 4 de burada 28 TB toplam depolama alanı var. Baba Cooler Master 2000 Watt 80 Plus Platinum sertifikalı full modüler 115 milimetre fanlı power supply. Corsair'ın iCUE, bu geçen videoda da bahsettiğim iCUE yazılımı. Bundan kontrol edebiliyorsundur büyük ihtimal bunu. Sağ üstte zaten çıkar şimdi.
Bu da yine iCUE. Bak, bak ikisini aynı anda kontrol edebilirsiniz. Bu şey işlemci sıvı soğutucusu. Cooler Master 30. yıl özel serisi sadece 999 tane varmış bundan. Bunun Türkiye'de olması güzel bir şey bence. Kozmos bakalım. Bak Vatan'da da varmış. Vatan'da 48 milyar. Aa, Vatan daha ucuz. Neyse 4090 var. Bak mesela 4090 piyasayı belirler hemen hemen. 47.999. Abo 50 milyar. Bu Gigabyte'ın bir de. Ha bu da Gigabyte'ınmış lan. Güzel, Gigabyte de güzel bir marka. G-Skill. Oha okuyamadım lan. 6400 MHz. CL32. DDR5 1.4 Watt. Siyah dual kit RAM. 2 tane 32 GB. Üf. Ve anakartımız Z690. Bak mesela bu kaç para? Orada kaç paraymış? 14.890. Akakçe'ye gelip bakalım. 13.5. Ve işlemci 13900 KS 6 GHz. Yani oğlum bu nasıl bir işlemcidir ya? Sen nasıl bir şeysin ya? 10 nanometrede üretilmiş. Ve sistem montaj hizmeti 1 lira. Güzel para. 1 lira güzel para. Ya benim şu an burada alabileceğim tek hizmet bu. Aa şu. Diğerlerini vallahi alamam. Diğerlerini alamam. Yok. Neyse gençler. Topladım. Sistemde dur paylaşayım lan. Aa paylaşayım lan sistemi. Hani videonun altına koyarım ben şimdi buraya. Videonun altına koyarım. Vallahi güzel video oldu. İnceleme videolarına falan bilmiyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim. Neyse gençler, Allah'a emanet. Görüşürüz.